Bugün arkadaşlar şu anda sessiz oluyoruz arkadaşlar. Yanımızda kardeşim, kardeşim uyuyor ve yanımda da kardeşim var. Bir tane kardeşim uyuyor. Bir tanesi burada. Adı da Ali. Biz Ali Baba ve ben oyunda kadınma kazanma için koydum arkadaşlar.
Babanın.
Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hı. Hı Ali.
Evet, bu Ali kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Ali kardeşimle bir günü oynayacağız arkadaşlar.
Hı erkek.
O zaman hemen başlayalım. Hazırım da kardeş. Hazırım da hemen bir dakika. Oynadık bakın kim kazandı. Arkadaşlar bu arada kardeşimle video çekmemi istiyorsanız bu videoya bu videoya beş bin like beş bin like beğeni gelirse ikinci şu arkadaşım top bende. Akşam top bende.
Elma.
Arkadaşlar kardeşim Ali Baba yani Ali öldü ama ben kazandım ve top attım. Şu an yanımda ooo böyle benim kasıyor bazen tablet oynadım. Top kırmızı, hadi ben kalede tut. Tamam. Ben kalede tutuyorum hemen topu. Gelin sen oraya. Arkadaşlar. Ne kardeşim ölmüş?
Ölüyor.
Tablet kafayı yemese.
Olur erkek.
Arkadaşlar en güzel. En güzel yerinde. Arkadaşlar, arkadaşlar top onu top mavilerde ama maviler öldürerek topu alıyorlar. O yüzden biz kazanırız. Bu akşam galiba biziz yani. Geç geç. Arkadaşlar şu anda durum bir, bir bizim kazanmamız lazım. O yüzden hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu senin dediğim gibi ikinci videosunda mısın? Akşam yine öldüm. Kardeşim dur. Topu bize getiriyor. Akşam topu bize getiriyorlar. Bu arada akşam dediğim gibi bu senin ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız beş bin like gelirse kardeşimle birlikte yine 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 bir Brawl Stars çıkıyor.
Al. Al al.
Ama eğer beş bin like gel gelmezse arkadaşlar bu arada maviler kazandı. beş bin like gelmezse arkadaşlar videoyu efendim kazandık hani arkadaşlar, kardeşimle kazanacak.
Allah.
Çünkü biz çok üzülüyoruz. Benim rütbem on bir.
Oğlum. Yiş.
Çok bayağı çok karşımız.
Hı.
Sen de hazır. Arkadaş hemen kardeşim hazır olsun. Ben ses olmamız lazım. Ben hemen kardeşime bakıp kardeşimin yani kardeşime yardım edip hemen geliyorum. Arkadaşlar ben kardeşime yardım ettim. Hemen geldim. Hemen devam ediyoruz. Hazırıma tıklıyoruz. Hemen tıkla kardeşim. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Vatan geçti.
Bu son iki değil mi bakışım? Bu son iş. Eğer bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız kardeşimle birlikte çek, kardeşlerimle birlikte çekmemi istiyorsanız beş bin like gelin.
Alın, alın, al, al.
Akşam top bendeydi. Top attım için öldüm. Umarım. Kardeşim kanalıma şu an abone değilseniz hala kanalıma abone olmayanlar var. Ne olur kanalıma abone olsun. Kanalıma hala dediğim gibi abone olmayanlar var. Kanalıma abone olursanız öyle bir mutlu oluyorum ki. Kırmızı yanıyor.
Ada.
Bir dakika. Arkadaşlar kanalıma abone olmayınca beni acayip mutsuz ediyorsun. Ali kardeş kardeşim de Ali. At topu. Arkadaşlar kardeşim topu attı. Ay, topu attı ne yapayım? Kardeşim topu attı. Akşam biz kazandık. Top bende kardeş. Arkadaşlar. Arkadaşlar top kardeşimde. Çok çıkış. Kırmızı hadi. Ay kırmızı kazandı. Arkadaşlar kırmızı kazandı. Olmaz. Ben saymıyorum. Bir daha bir daha istiyorum ama arkadaşlar ya. O kadar çabaladık. O kadar çabaladık. Bir daha başlıyoruz. Bir dakika abi. Bir dakika arkadaşlar. Ben dediğim gibi hemen kardeşime yardım edeyim. Yine ki arkadaşlar kardeşim güçsüz olduğu için benim karakterimi kullandım. Ben de bu silahları kullandım. Hemen hazırım diyoruz. Arkadaşlar ben de artık bir şekilde geldim. Yine kazanacağız arkadaşlar. Silahlarımızı fatuşlarımızı <laughs> arkadaşlar. Öldü, öldü, öldü. Beni öldürdü yazık. Ali o topu tut, o topu tut, o topu tut. O topu tut. Arkadaşlar inşallah görmezsen kardeşim. Çok da biliyorsun. Hatta aranıza bizim. Ay, Ali öldü. Ay ben bunu oyalıyorum, sen topu at. Topu tut. Ay beni öldürdü. Arkadaşlar kırmızı kazanıyor. Ona hiçbir izin vermeyeceğim. Tamam. Bunu attım. Ali kırmızılar kazanıyor. Arkadaşlar öldüm sen. Hı. Yine kaybettik. Ay kaybettik arkadaşlar ne ya. Ben güçsüzlük. O Alex'i geberteceğim ben ya.
Acayip sinirim bozuldu arkadaşlar. Ben hazırım, sen de hazır ol.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu bu savaştıktan sonra videoyu ara vereceğim. Hadi vermeyebilirim eğer bu serinin ikinci videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone, abone olup video benim yorum yazarsanız bu serinin ikinci videosu gelecek arkadaşlar, dediğim gibi yazıyor. Alıştım. Bir dakika arkadaşlar. Kardeşime bir ilk ona çalışmam lazım.
Hmm.
Ben de o vardı da kardeşimin işte silince gitti arkadaşlar.
Ulan. Top.
Ben video çekiyorum ha. Topu attım arkadaşlar. Bak. Ay o topu tut, o topu tut, o topu tut, o topu tut. Ben sana koyacağım aşkım, ben sana koyacağım. Bakın aşkım dedim ben, aşkım kardeşimin üç yaşında.
Ulan.
Biz kardeş olarak hepimizden aşkım diyoruz. Yani yanlış anlamayın lütfen. Arkadaşlar maviler kazanıyor. Maviler bir, maviler, maviler bir, bir. Hemen maviler, hemen şu. Sık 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 sık. Maviler kazanıyor arkadaşlar. Ya bir dakika, top kırmızılarda, top kırmızılarda. Top bende, top bende, top bende, top bende.
Ama aç.
Top. Arkadaşlar takıldım. Beni koyun ya. Öyle hemen topu tut. Lan topu ne attın ya? O topu tut.
Ulan aç.
Kardeşim oynayacak zaten. Yok kafa. Hadi mavileri de tut. Hadi önüne be.
Top. Ulan.
Mavileri de top. Arkadaşlar da.
Ulan al. Al. Al.
Arkadaşlar bence maviler kazanır.
Hı. Hı.
Maviler kazanır. Kardeşim oynuyor. Ses olalım. Arkadaşlar kardeşim oynadı. Arkadaş kanalında kanalıma çok kapanış yapalım. Ben çok seviyorum. Bay bay. Video kapattım. Bu arada arkadaşlar ay, sen yıldız oyuncusun. Çıkmasaydın artık bayağı.